Merhabalar, ben Ali. Size bu videoda çok kullandığım bir eklentiyi tanıtmak istiyorum. E, işimi bayağı hızlandırıyor. Bazı durumlarda e, kısa sürede değişiklik yapmam gerektiğinde kullanabiliyorum. Özel durumlar için. E, şöyle eklenti ekleme kısmından online'a gelerek burada arama kısmına makro yazıyoruz. Daha sonra Macros for Visual Studio diye bir eklenti var. Onu yükledikten sonra Visual Studio açılıp kapanıp açıldıktan sonra View kısmına gelip e, şurada Other Windows kısmında Macro Explorer diye bir seçenek çıkacaktır. Ona tıkladıktan sonra sol tarafta Macro Explorer penceresi açılır. Bazı örnekler var. Burada inceleyebilirsiniz. Sağ tıklayıp Open dedikten sonra e, nasıl yazıldığını görebilirsiniz. Siz de makrolarınızı böyle oluşturabilirsiniz. Daha kolay yöntemi de var tabi. Böyle kod kısmına yazmadan e, kullanabileceğiniz şekil de var. Onu gösterelim. Diyelim burada bir sınıf oluşturduk ve mesela kullanıcı adında bir sınıf oluşturduk ve bazı property'ler ekledik. Mesela I D ekledik. Şöyle e, isim ekledik diyelim. Soyad ekledik. Şöyle yazalım. Ee, daha sonra date time, böyle doğum tarihi yazalım. Bunu ekledik. Böyle bir e, sınıfımız var diyelim. Burada e, private değişkenlerin yapısını değiştirmek istedik. E, isimlendirme şeklini değiştirmek istedik. Mesela her bir private değişkenin başına e, alt çizgi eklemek istediğimizde ve tek tek değiştirmemiz gerekecek. E, bunlar gibi onlarca sınıfımız olduğunu düşündüğümüzde bayağı bir zaman alır. E, bunu nasıl yapabiliriz? Bunu makro ile kısa sürede halledebiliriz. E, şöyle açalım makromuzu. Şurada kayıt tuşu var. Burada e, playback tuşu, yani makroyu kaydettikten sonra çalıştırmamızı yarıyor. Bu da kaç kere, yani e, bir kez değil de birkaç kez çalıştırmak istediğimizde, tekrarlamak istediğimizde buraya sayılar girerek tekrarlayabiliriz. E, oluşturduğumuz makroyu burada kaydedip daha sonra tekrar tekrar hazırlamak yerine e, kullanmak için hazırda bekletebiliriz isimlendirip. Şimdi mesela gösterelim. Ve makroyu kaydede bastık. Daha sonra başlayacağımız noktayı seçtik. E, ne demiştik? Private değişkene alt çizgi ekleyecektik baştaki kısmına. Ve C T R L'ye basıyorum. İki kere sağ yaptım. I D kısmının başına geldim. E, buraya alt çizgi ekledim. Daha sonra get ve set'e de bunu ekle-, eklemem lazım. Şöyle aşağıya geldikten sonra home tuşuna basmam lazım. Çünkü e, I D kısmında return'e geliyor. Fakat e, ad kısmında oraya gelmeyebilir ya da soyad kısmında. O yüzden bir başa alabilirim bunu ya da sona alabilirim. Size kalmış. Nasıl yapacağınıza kalmış. Başa aldım home tuşuyla. Daha sonra C T R L'ye basılı tutarak e, yine I D'nin başına geldim. Aşağıya geliyorum. Yine home yapıyorum. C T R L'ye basılı tutarak iki kere sağ yapıp I D'yi de değiştiriyorum. Ve private'dan başlamıştım yukarıda. Tekrar private'a geliyorum. E, home tuşuna basıyorum. Ve kaydı burada durduruyorum. Bu kaydı e, kaydedebiliriz isimlendirip. Mesela ne diyelim? Alt çizgi ekleme diyelim. Onu kaydettik. Buraya geldim. E, bunu istediğimiz yerde kullanabiliriz. Mesela burada kullanalım. Mesela ad kısmında kullanalım. E, geldik private'ı. Burada başlamıştık çünkü. Play'e bastıktan sonra bunu değiştirdi ve alttaki private'ın e, ilk kısmına geldi. Başına geldi. Satır başına. E, daha sonra bunu birkaç kere tekrarlamak istediğimizde şu tuşu, e, butonu kullanarak sayıyı giriyoruz. İki kere kullanacaksak ya da üç kere, kaç kere kullanacaksak. E, bunu iki kere girdikten sonra otomatik olarak soyad ve doğum tarihini istediğimiz şekilde değiştirdi. E, güzel bir özellik bence. Güzel bir eklenti bence. Hani işimize yarar mı? Yarayabilir. Hani bazı durumlar oluyor, buna benzer durumlar. Ee, uğraşmanıza gerek kalmaz. Hızlı bir şekilde bunu halledebilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.